Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şöyle bir orkide bakımından bahsedeceğim. Bu güzellik benim elime yeni geldi. Ee, bunu ne yapacağız onları göstereceğim size. Bu orkideyi bana az önce bir komşumuz hem de köylümüz e, elinde varmış. Kendilerine hediye olarak gelmiş ve artık e, çiçekleri falan dökülüyor. Bayağı bir kötü oluyor dedi. E, orkide neredeyse ölecek dedi. Eğer isterse dedi onu sana vereyim. Hani ben de dedim ki yaprağı falan var mı? Yani çünkü biz zaten en kötü orkideyi bile canlandırma derdindeyiz yani. Dedim yaprağı falan var mı? Var dedi. Canım o kadar da kötü değil dedi. Eğer dedi işine yararsa, işini görürse dedi buyur al bak dedi hani. Eğer işine yaramazsa da çöpe at diyor da tabii ben hiçbir şekilde hiçbir orkideyi çöpe atmaktan yana değilim. Ta ki son umut da bitene kadar. Tamam dedim, hani bekliyorum. Getirdi, evine gitti getirdi, yol üzerinde zaten. Çiçeği getirdi ama ben şok yani. Üstünde böyle koca koca çiçekler, yapraklar hala güzel. Tek sıkıntı böyle saksı tamamen su içindeydi arkadaşlar. Böyle dış saksının içinde tamamen su içindeydi. Ben zaten görür görmez direkt köklerine bakmak için bunu çıkarttım. Saksısındaki suyunu da döktüm. Ee, dış saksını boşalttım. Ben direkt köklerine baktım zaten. Köklerine baktığımda arkadaşlar tek gördüğüm e, artık dedim bu suydan bu, bu hale gelmiş diye. Dedim bunun dedim tek derdi fazla sulama dedim hani. Onlarda da hani çok bir bilgi olmadığından sadece demişler ki hani suyunu verirsen yeterli. Şu kurdelelerini de çıkartmasam diyorum, hani bayağı da şaşalı güzel duruyor. Durabilir bence. <laughs> Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bu orkidemi aldım, getirdim. Hatta birazcık dışarılarda işim vardı. Merdivenleri falan süpürecektim. Bayağı bildiğiniz böyle ot süpürgeyle dışarıları süpürdüm. Bu dışarıda biraz havalandırdım. Ee, daha sonrasında evime aldım. Bu şekilde altına peçete koydum ki fazla suyunu falan alsın diye. Şu taraflar bayağı ıslak. Şöyle koyuyorum. Altından gelebilecek suyunu alsın diye peçete üzerine oturtturdum. Şimdi bunu da böyle hani evimi toparlayıp kızım, küçük kızım da uyuttuktan sonra videosunu çekebilirim düşüncesiyle aldım elime telefonumu. Böyle arkadaşlarım. Şimdi bu orkideye ne yapacağım? Ben tamamen öncelikle saksı içinin kurumasını sağlayacağım. Bir süre e, köklerim kuruyana kadar su vermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben buna bir de e, saksı içindeki köklerin hani kuruyabilmesi için saksıma delikler açacağım arkadaşlar. Şu şekilde köklerime de zarar vermeden. Bakın ocakta tornavidayı ısıttım. Oradan buradan delikler açacağım arkadaşlar. Bunun gibi.
Eğer sizin de bu şekilde fazla sulamadan dolayı kötü olan orkideleriniz varsa saksısına delikler açabilirsiniz. Benimki, e, diğer orkidelerim kiminde var bu, e, kiminde yok. Çünkü gerek gördüklerim var, gerek görmediklerim var. Böyle küçük küçük birkaç delikler açacağım arkadaşlar. Tamamen saksı içi e, hava alsın da köklerim e, daha çabuk kurusunlar diye. Çünkü ben bunu e, Horizon isimli orkidem e, biliyorsunuz videolarda var kanalımda, çok sulanıp geldiği için köklerin kurumasını bekledim. İçinde sünger de varmış. Çok fazla su çektiği için bütün köklerini kaybettim. Ters su kültürüyle köklendirdim. Bunun da videoları mevcut kanalımda. Arkadaşlar ben şimdi videomu burada durduracağım. Ee, bu saksımın deliklerini açmaya devam edeceğim bu şekilde. Tamamen köklerime zarar vermeden bunu yapmam gerekiyor ki köklerim hava alsın, ee, bir an önce kurusunlar diye. Ben bunu saksından falan çıkartmayacağım. Şimdi bu şekilde e, söylediğim gibi saksımı delmek için videomu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, birkaç delik daha açtım. E, orkidemi şu şekilde göstereyim saksısını sizlere de. Ocakta ısıttığım tornavidayla böyle delikler açtım ki arkadaşlar e, köklerim daha çabuk kurusunlar diye. Böyle oradan buradan birkaç tane, bunu ben dış saksıya almayacağım. Altına tabak koyacağım. Dış saksımda yani bilmiyorum kendisine çok yakışmıştı ama bir sürü başka saksılarda sadece altı daha fazla kurusun diye. Köklerim hava alsın diye. Böyle arkadaşlarım. Hiçbir şey yapmadım. Bakın sadece tornavidayı ısıttım. Şöyle tekrar gösterirsem. Şöyle. Isıttığım için çok çabuk delikler açılıyor zaten. Çok fazla da açmak. Bilmiyorum. Açsam mı açmasam mı? Şuradan da mesela bir delik. Ee, iç köklere zarar vermeden. Bakın şurada bir tane köküm var mesela şöyle. Görünüyor mu? Biraz zor görünüyor ışıktan. Ya onu da kapatsam, e, bu ışığı da kapatsam bu sefer içerisi daha mı farklı? Böyle arkadaşlar. Hava biraz bulutlu. Şu an e, öğleden sonra ikisi civarıyken hava biraz bulutlu arkadaşlar. E, o yüzden evim karanlık ve şöyle saksıyı şöyle gösterirsem ı-ı. Yani çok bir farkı da yok deminkiyle ama deminki üstten ısıttığı için benim için daha iyiydi. Onu da şu şekilde tekrardan açacağım. Orkidemi daha iyi görüp göstermek amacı için. Bakın hafif hafif buruşukluklar da olmaya başlamış. Bunlar tamamen köklerindeki hastalıktan. Çünkü artık kökler o kadar suyun içinde kalmışlar ki işlemlerini bitirmek üzereler. Ben bunun sadece e, toparlayabilmesi için ne yapacağım arkadaşlar? Budama yapacağım tabii ki de. Artık çiçeklerim dökülüyor. Bakın şöyle göstereyim. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok.
Artık geçmiş. Ay boyu falan da o kadar güzel ki maşallah. İnşallah bende de çok güzel çiçeklenir. Yani ben bunu kendine getirmek için çiçeklerini budayacağım ki e, gücünü artık köklere salsın diye. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Gerçekten budamak istemezdim ama gerçekten bakın. Yani dal ucunda aktiflik yok. E, yetti artık diyor. <laughs> Kökler de kötü olduğu için ama böyle. Çünkü e, beyaz orkidelerin çok fazla çiçekli kaldığını duymuştum. E, evlerine geleli henüz bir ay falan olmuş zaten. Bunun daha fazla durabilirdi. Biraz daha kalabilirdi. Bu tamamen fazla sulamadan dolayı böyle erken çiçek döküyor bu arada arkadaşlar. Bunu da şöyle kısa bir söylemiş bulunayım. Bakıyoruz şimdi şöyle. Şuralarda başka boğum. Ha bakın burada da varmış. Ben bu boğumu görmeden şu alttan kesecektim. O boğumu da bırakıyorum arkadaşlar. Şurada bir boğum var. Şurada bir boğum var. Çiçek açan yer ile şu boğumun arasından şöyle bir ters oldu. Şunu çevireceğim. Şöyle tutabileyim. Heh. Hmm, tamam arkadaşlar, bakın bu çıktı artık. Şöyle göstermem gerekirse. Maşallah şunun güzelliğine. Ay maşallah bakar mısınız? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane falan çiçeği varmış bunun ya. Çok güzelmiş. Benim de böyle beyaz bir halim yoktu. Şu an bu geldiği için bendeki mutluluğu anlatamam. Yani bu mutluluk tabii ki de bu biraz dışarıda havalansın falan derken biraz yatıştırdım. Ondan sonra video alıyorum böyle. Ee, şu dal çok cansız duruyor. Ben onu da mı budasam? Onun altından budayım istiyorum arkadaşlar. Şöyle. O çok cansız olduğu için bakın, bakın şunu gösteriyorum, pardon. Bir yandan elimde bıçakla şey yaptığım için budama işlemine devam etmek istediğim için şöyle yapsam birazcık daha net mi? Şu dal bayağı ince olarak gördüm mesela. Ben diyorum hani bunun altından budayım. Yoksa şurada da bir boğum var. Onu da canlı bırakabilirim. Ama orası çok ince ve cılız bir dal olduğu için onu da altından budayacağım. Böyle. İnşallah tez zamanda tekrardan çiçeklenirsin güzel çiçek. Aa, onu şuradan çıkarabilirsem. Heh. Arkadaşlar maşallah çok şahane bir şeymiş ya. Vallahi inşallah bende de bu kadar güzel çiçeklenir. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Bu güzelim de böyle. Şimdi yapabileceğim buna başka ne var? Şu dal uçlarını e, riske atmayayım. Oralara tarçın dökmek istiyorum. Kurutmamak için hemen tarçınımı alayım elime. Evet arkadaşlar, tarçınımı da hemen aldım. Bu arada besinimi de hemen aldım. Çünkü o besinin içinde şöyle durun, şu tarçınımla şöyle bir kapatabilirsem. Üstlerini hafif koyuyor gibi. Çok fazla da ortalığı da batırmak istemiyorum. Böyle arkadaşlar dal budamasını yaptık. Şimdi şu besine gelecek olursak bu besinde e, stres giderecek bir özellik varmış. Bakalım. E, ben bu şimdi orkidemin kökleri sulu. Sadece buna şöyle birkaç fıs yapacağım. Yani yapacak hiçbir şey yok. Şu köklere bakar mısınız? Hepsi şey çürümeye çok yüz tutmuşlar. Görebiliyor musunuz? Üç o taraftan olsun. Üç de bu taraftan olsun. Bu orkidemin böyle bakımını da tamamlamış olalım arkadaşlar. Ee, fazla sulamadan bu hale geldiği için şu an bunun tek yapacağımız dalları budayıp e, gücünü köklere sağlamak ve köklerinin e, da çürümesini engelleyebilmek için köklerini de kurutabilmek. Arkadaşlar ben bunu bir süre daha havadar bir ortama bırakacağım. Belki kapı önüne, dışarıya da bırakabilirim. Tamamen kökleri kurusun diye. Hani artık bakar mısınız? Baya kötü bir durumdalar. Ya çok güzel bak, bol bol köklüymüş ama hepsinin rengi artık böyle e, kahvemsi gibi olmaya başlamış. Yani büyük bir ihtimalle bir kötülenecekler ama içlerinden birkaçını kurtarabilirsek benim için çok daha iyi olur ve yeni köklerin gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Videomu burada sonlandıracağım arkadaşlarım. Şöyle küçük bir bakım yaptık. Böyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımı kendinize faydalı buluyorsanız, bazılarınıza bazı fikirler veriyor isem, yani hepimiz tabii ki de orkidelerimize bakıyoruz, seviyoruz ve ev ortamlarımıza göre davranmaya çalışıyoruz. Ben de kendi ev ortamında bir şeyler yapmaya çalışıyorum kendimce. Ve bunlar da e, mümkün olduğunca ne yapıyorsam videosunu sizlere paylaşıyorum böyle. Kanalıma küçük bir destek için abone olursanız arkadaşlarım çok sevinirim. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese bol bol çiçekli günler diliyorum. Çiçekli günler.